Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci kitabımızı tanıtıyorum. İkinci kitabımız ismi Macera Devam Ediyor. Kral Şakir ikinci kitap Macera Devam Ediyor. Yani eğlenceli bir kitap. İlk kitabımızda da böyle şeyler vardı. Çoğu kitapta böyle isimler yazıyor, şeyler yazıyor. İlk bölüm şeydi, drone'du. İkinci bölümde sanırım şeydi. Baksana mı? Ha, Şakir'in kopyaları, evet. Şakir'in kopyaları. Ha, bu. Kepçe almış. Üçüncü bölüm ne ki? Acaba üçüncü bölümü bulalım. Daha çok var üçüncü bölümü diye düşünüyorum. Ne vardı? Ha, Şakir'in kopyaları. Üçüncü bölüm, son bölümde siz alırsanız alın deyin. Macera devam ediyor. Burada değişik bir şey yazıyor. Bu kaç yıl çok istiyorum. Ha, bu da ilk bölümü yazıyor. Drone. Drone bölümü. Oturmuştur hepsi. Bu ikinci kitapta gördüğünüze göre. Bakın. Kral Şakir bilmiyorum görünüyor mu ama şurada. Kral Şakir 2. Macera devam ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.